Dördüncü soruya bakıyoruz arkadaşlar. A ikiden büyük bir doğal sayı olmak üzere yuvarlak içinde A, A sayısından küçük en büyük asal sayı. Örnek verecek olursak nedir buna? Yuvarlak içinde dokuzu verelim. dokuzdan küçük en büyük asal sayı. dokuzdan küçük olup da en büyük asal sayı nedir? Geriye doğru gidelim. sekiz asal değil. Bir tane daha indirelim. yedi. Demek ki yuvarlak içinde dokuz neye eşittir? yediye. Başka örnek verelim. on altı olsun. Yuvarlak içinde on altı. on altı sayısından küçük en büyük asal sayı. Geriye doğru gidiyoruz. on beş, on dört, ne var? on üç var. Demek ki yuvarlak içinde on altı, on üçe eşittir. Kareye bakalım. Kare içinde A sayısından büyük en küçük asal sayı. Bunları da aynı sayıları örnek verelim isterseniz. dokuz ve on altıyı kare içerisinde eşittir. dokuzdan büyük en küçük asal sayı. on, on bir. on bir asaldır. Demek ki kare içinde dokuz, on bire eşittir. on altıdan büyük en küçük asal sayı. on yedi. Direkt karşımıza çıktı. Demek ki e, kare içinde on altı neye eşittir? on yedi eşittir. Bunları örneklendirmiş olduk arkadaşlar. Şimdi soruya gelelim. Yuvarlak içinde A ile kare içinde A elli iki. Bunların toplamı elli ikiymiş. Olduğuna göre A kaç farklı tam sayı değeri alabilir? Şimdi bunların ikisi birbirine yakın olacak şekilde sayılar seçelim. Toplamı elli iki olacak şekilde. elli ikiyi ikiye böldüğümüzde yirmi altı oluyor. Yani yirmili sayılar bu seçeceğimiz sayılar. Her ikisi de ne olacak bunların? Sonuçları asal olacak değil mi? Ne diyor? Asal sayı diyor. İki tane asal sayı seçelim yirmi ile başlayan ama toplamları ne olsun? elli iki olsun. Şimdi hangisi daha büyük? Hangi sayı daha küçük? Ona bir bakalım. A sayısından küçük en büyük asal sayı. Bu A sayısından büyük en küçük asal sayıdan daha küçüktür. yirmi ile başlayacak dedik. yirmi, yirmi bir, yirmi iki. yirmi ikiye bakalım. yirmi iki asal mı? Evet asal. yirmi ikiden sonra ne geliyor? yirmi üç geliyor. Toplamı ne yaptı? kırk beş yaptı. elli iki yapmadı. Devam ediyorum. yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz. Toplamı ne yaptı? elli bir. Olmadı. Arkadaşlar yirmi iki değil de isterseniz yirmi üç alalım. yirmi üç aldığımız zaman bu burası yirmi üç, burası yirmi dokuz. Toplamlar ne yaptı? elli iki yaptı. Demek ki bu sayılar yirmi üç ve yirmi dokuzmuş. Bu A sayısı dediğimiz sayı yirmi üç ve yirmi dokuzun arasında olacak. Ama yirmi üç ve yirmi dokuza eşit olmayacak. Çünkü bunlardan küçük diyor, bunlardan büyük diyor. Eşitlik vermiyor. yirmi dört olabilir mi? Evet olabilir. yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz olabilir. Yuvarlak içinde yirmi dört, A sayısından küçük, en büyük asal sayı yirmi dörtten küçük en büyük asal sayı nedir? yirmi üçtür. Yuvarlak içinde yirmi beş, yirmi beşten küçük en büyük asal sayı yine yirmi üçtür. Evet, yine yirmi üçtür. yirmi üçtür. Ve bu da nedir? yirmi üçtür.
Karelerine bakacak olursak yirmi dörtten büyük en küçük asal sayı yirmi dokuzdur. yirmi beşten büyük yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz. En küçük asal sayı yine yirmi dokuzdur. yirmi altıdan büyük en büyük asal, en küçük asal sayı yine yirmi dokuzdur. yirmi yediden büyük en küçük asal sayı yirmi sekiz, yirmi dokuz yine yirmi dokuzdur. Ve yine kare içinde yirmi sekizden büyük en büyük, en küçük asal sayı yirmi dokuzdur. Bakın bu sayılar olabilir A. bir, iki, üç, dört, beş tane ihtimal olmuş oldu arkadaşlar.